Arkadaşlar hoş geldiniz. Biliyorsunuz chess nokta com'a geçiş yaptık ve bundan sonra da tabii ki ben de sitede birazcık antrenman yapmak istedim. Dün oynarken burada rakibim çok hatalı bir hamle şah H sekiz oynadı ve kaleyi boşta bıraktı. Tabii ki böyle bir konumda terk etseydi size anlatacak hiçbir şey çıkmayacaktı ama rakibim harika bir şekilde bana yardımcı oldu ve burada vezir E sekiz oynadı ve vezir E sekizden sonra burada harika bir mat var. Sizler bu matı durdurup düşünebilirsiniz ama ben vezir E sekiz yerine ne oynayabilirdi diye bir bakmak istiyorum ve sonra çözüme de geçeceğiz. Burada aslında çok güzel bir vezir G beş hamlesi vardı. Hem G ikiye bakıyorsunuz fil B yediden baktığı için hem de aynı zamanda vezir E üç gibi bir hamleyle beraber artık mat atağı çıkabilir ortaya. Burada olur da mesela kale B yedi gibi bir şey alırsanız belki vezir E üçün devamında güzel durumlar ortaya çıkabilirdi. Fakat yine de tabii ki vezir H üç ile beraber hem G ikiyi hem E üçü tuttuğunuz varyantlar var ki vezir C bire de inemiyor fil burada olduğu için. Böyle bir konumda da e, tabii ki yine beyazlar kazanacaklardı ama en azından bunu deneyebilirdi. Fakat vezir E sekiz ile beraber artık size bir video çıkarmamı sağladı ki görebildiğim için de burada taktiği mutluyum. Benim altı saniyemi aldı ama daha hızlı çözenler illaki vardır. Burada tabii bir de kontrol etmek durumundaydım çünkü e, oyunu da kazanmak istiyorum. Öyle sağa sola hemen vezir patlatamazdım ama altı saniye sonunda burada vezir çarpı H altı hamlesini oynadım ve mecburen matı uzatmak adına G çarpı H altı almak durumundasınız. Aksi takdirde şah G sekize vezir G yedi hemen mat oluyor zaten. O yüzden buradaki fedayı kabul ediyorsunuz. Rakibim de böyle yaptı ve buradaki hamle çok önemli, o da E altı. Hem şah çekmiş oluyorsunuz hem de aynı zamanda burada E altı hamlesi artık F yediyi koruyor. Çünkü şah G sekiz kaçtıktan sonra artık kale G dörde burada şah F yediyi alamayacaksınız. E, tabii rakibim E altıdan sonra uzatmak adına at C üç ya da at F altı oynayabilirdi. Bir tur fille alacaktım zaten ama rakibim de şah G sekiz oynamayı tercih etti ve kale G dörtten sonra şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Önüne hiçbir şey kapatamıyorsunuz ve konum böylelikle mat olmuş oluyor. Twitter'da tabii ki böyle denk gelen taktikleri sizlerle paylaşıyorum ve bu çok tuttu ve dedim ki YouTube izleyicileri de bundan mahrum kalmasın ve böyle ara ara çıkan taktikleri ya da gördüğüm taktikleri sizlerle bu kanalda paylaşmış olacağım. Bu arada her cuma ödüllü bir karşılaşma var. Ee, onun videolarını koyuyorum. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın ki o bin T L ödüllü videoları da izlemiş olun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.